AK Parti Niğde Kadın Kolları Başkanı Nurdan Özkul, Cumhuriyet Meydanı'nda kurulan meme kanseri farkındalık standını ziyaret ederek kadınlara erken teşhisin önemine dikkat çekti ve tüm vatandaşları bilgilendirme etkinliğine katılmaya davet etti. Niğde İl Sağlık Müdürlüğü ve Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi işbirliğinde kurulan meme kanseri farkındalık standı vatandaşlardan yoğun ilgi gördü. Standı ziyaret eden AK Parti Niğde Kadın Kolları Başkanı Nurdan Özkul, etkinliğin kadın sağlığı açısından büyük önem taşıdığını vurguladı.
Ben her zaman kadınlarımızın tabii ki her konuda her zaman destekçisiyiz. Gerçekten bu farkındalığı yaratmak hepimizin elinde. Her türlü, her şekilde desteğiz zaten. Sağ olsun İl Sağlık Müdürlüğümüz ve üniversitemizin çatısı altında genç doktorlarımızın buluşturmuş olduğu bu etkinliğe katıldık. Gerçekten çok faydalı. Gerekli bilgileri de veriyorlar. Bu akşam 5.30'a kadar burası açıkmış. Bütün kadınlarımızı bu standa davet ediyoruz. Farkındalığı beraber yaratmamız gerekiyor. Beraber her kadının gücünü göstermesi gerekiyor. Bu süreç çok önemli. Gerçekten, hatta baştaki evreleri anlattı arkadaş. Başta bu evreleri bilinirse eğer, ileriye seviyeye gitmeden halledilirse daha kolay çözümler üretilebiliyormuş. O yüzden bütün kadınlarımızı bu standa bekliyoruz. Genç doktorlarımızla beraber istişare yaparak nasıl bir farkındalık yaratılabilir bunu konuşabilirler. Ben çok teşekkür ediyorum İl Sağlık Müdürümüze, üniversitemizin böyle bir işbirliği yapıp bu farkındalık çadırını oluşturduğu için herkese teşekkür ederim. Çok sağ olun.